Sen unutulmuş bir adamsın şu yarım milyonluk şehirde. Gençliğini bir deli rüzgar götürmüş. Ümitlerin kim bilir nerede? Hangi sevgilinin kollarında kalmış? Sen çok gezmiş, çok görmüş. Şimdi alabildiğine yalnız adam. Hatıralar bir eski şarkıdır dudaklarında. Söylemek istersin, söyleyemezsin. Kahreder seni zaman, bu şehrin aşina sokaklarında. Seni tozlu aynalarda tanıdım. Saçların alnına düşmüştü tel tel. Gözlerin göz olduğundan habersizdi. Kederliydin sonbahar akşamları gibi. Ve sonbahar akşamları kadar güzel. Ölesiye ağlamak istiyordun. Bilmediğin bir şey değildi ağlamak. Kederinin ağırlığınca sarhoştun. Hayallerin genişleyince dünyadan uzak. Yorgun ellerin ceplerindeydi. Varlığından utanırcasına saklı. Ellerin ki bir keman kadar hassas, bir şarkı gibi dokunaklı. Sen unutulmuş bir adamsın. Anlaşılmamış şiirlerim gibi. Bütün güzelliğiyle unutulmuş. Şiirlerim ki yalnızlığa benzer. Öylesine mahzun, öylesine kahrolmuş.